Kuvvet. Bir varlık eğer üzerine etki eden kuvvetler dengedeyse hareket etmez. Örneğin aynı kuvvetle iki çocuk bir halatı zıt yönlerde çekerse hareket gerçekleşmez. Bir varlık üzerine itme veya çekme kuvvetleri etki ederse varlık hareket eder. Örneğin duran bir masayı bir çocuk iterse masa ilerler. Bölüm. Bir çuval patatesi tek elimizle kaldıramayız. Eğer iki elimizi kullanırsak çuvalı yerden kaldırabiliriz. Hatta bir arkadaşımız da iki eliyle bize yardım ederse daha da kolay kaldırırız. Böylece yükü bölmüş oluruz. Yapılan bu işe matematikte bölme denir. Bölerek bir elimizin taşıyacağı yükü azaltırız. Köprülerde de yükü bölmek gerekir. Bunun için köprünün altına eşit aralıklarda ayaklar yerleştirilir ve bunları halatlarla bağlayabiliriz.
Minik Damla. Bugünün minikleri, yarının büyükleri.